Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda yaşam alanlarımızla ilgili konuşacağız. Çünkü hem bütün gün vaktimizi, mesaimizi geçirdiğimiz iş yerleri hem de evlerimiz. Orada ne kadar huzurlu, rahat olabilirsek o kadar mutlu oluyoruz. İşte bunlar için çalışan bir konuğumuz var. Kavetto Mimarlık Kerem Yüce. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım.
Hoş bulduk Sertan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi gerçekten çok keyifli bir işiniz var her şeyden önce. Çünkü keyif yaşatmanız gerekiyor.
Evet, öyledir.
Bunları konuşacağız ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Tabii ki. Ben bin dokuz yüz seksen sekiz Eskişehir doğumluyum. Ee, bir yaşından itibaren Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yaşamaya başlamışız. Oraya taşınmışız. Ee, çocukluğum Hatay'ın Dörtyol ilçesinde geçti. Ee, ardından lise eğitimimi tamamladıktan sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi İşletme Enformatiği bölümünü kazandım. Ee, o bölümü okurken ikinci sınıfın sonlarına doğru e, zannediyorum yaş ilerledikçe biraz daha bilinçli hale gelmeye başladık. Ve bu bilinçle birlikte okuduğum bölümü ömür boyu icra edeceğimin farkına vardım. Biraz geç oldu ama. Ee, bunun farkına vardıktan sonra aslında iç mimarlığın, iç mimarlık bölümünün, e, mesleğinin daha uygun olabileceğini düşündüm kendim için. E, ikinci sınıftan sonra Maltepe Üniversitesi İç Mimarlık bölümüne kayıt oldum. E, bölümü bitirdikten sonra çeşitli firmalarda, Nişantaşı'nda, e, çeşitli firmalarda çalışarak Suudi Arabistan'da, Katar'da, Türkiye'nin çeşitli illerinde, e, mesleğimi icra ettim. Ardından e, çocukluk arkadaşım, Hatay'dan tanıştığım, ilkokul, liseyi beraber okuduğum Enes Eksik ile bir ortaklık kurarak Kavetto Mimarlığı kurduk. E, on bir aydır devam etmekteyiz ve on bir aydır da yirmiden fazla projeyi başarıyla tamamladık. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz şu anda.
Harika. Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkürler.
Peki firmanız hakkında biraz daha detaylı bilgi alalım sizden. Neler yapıyorsunuz?
Tabii. Ee, biz iki kategoride de, yani konut ve ticari kategorisinde de e, projeler yapıyoruz. E, iki kategoride de yine anahtar teslim olacak şekilde e, başından itibaren bir konsept tasarımla birlikte başlayıp inşai tarafında tamamlayarak müşterimize anahtar teslim işlerini yapıyoruz. E, bu alanda, yani ticari tarafta da bir seçimimiz yok. E, müşterimizin taleplerine göre bu kafe, restoranda olabiliyor, bir otel olabiliyor, otelin spası olabiliyor. E, çok çeşitli konularda da yardımcı oluyoruz.
Harika. Ee, şimdi sormak istediğim bir şey var. Pandemi dönemi hemen hemen her sektörü mutlaka etkiledi.
Evet.
İşte göz trendlerini de etkiledi. Siz de e, bir şekilde yaptığınız işin tabii tasarım tarafı var.
Hı hı.
Orada da bir göz trendi var. E, hep istenilen böyle sabit şeyler vardır. Yani birçok insan aynı şeyleri ister hemen hemen ama pandemi bunu etkiledi de iç mimariye, dekora, ticari işletmelere yansıyan e, sizin tarafınızda yeni trendler var mı mesela?
Ee, şöyle, pandemi e, tabii ki konut tarafında insanlar aslında konutlarına çekildikçe e, bizim mesleğimiz biraz daha iyi anlaşılmaya başlandı. E, taleplerimiz arttı e, aksine diğer e, meslek gruplarına e, nazaran.
E, ticari tarafta da yine aynı şekilde bir artış oldu. E, çünkü pandemi döneminde, pandeminin aslında bitmeye yakın e, zamanlarında artışımız oldu. E, çünkü pandemi döneminde herkes evlerine çekildi, bir e, herkes sıkıldı. E, artık kendini dışarı atmaya çalışmaya başladılar. Dolayısıyla e, restoran taraflarında, kafe taraflarında e, talepler çok fazla arttı. Trend olarak e, tabii ki konut tarafında işte home office çalışma ortamlarıyla alakalı bir e, artış oldu.
Değil mi?
Fakat e, tabii herkes onu kendi içinde çözmeye e, çalıştı. Bizim tarafımızda, yani iç mimari tarafta, hani konutlarda tabii ki öyle bir çalışma alanı artık e, tamamen bir gündem haline geldi. Yani biz eskiden konut projelerinde e, bir çocuğun çalışma odasını tasarlarken artık e, işte evde mesleğini icra etmeye çalışan, yani home office çalışmaya e, başlayan kişiler için de bir çalışma ortamı e, tasarlamaya başladık. Dolayısıyla bize etkisi aslında o yönde oldu.
Evet, artık işi de eve, eve işe taşır olduk. O yüzden de size bu konuda, değil mi, yeni projelerde mutlaka böyle talepler projelerden çok geliyordur diye düşünüyorum ama peki size gelen talepler daha çok hangi yönde oluyor?
Evet, evet, birbirine girdi. Evet. Ee, Bize gelen talepler aslında şöyle, pandemi harici biraz daha geniş perspektiften e, cevap vereyim. Hatta gündemimizde, yani bu aslında gündem gündem değişiyor. Yani pandemi dönemi başka bir şey getirirken şu anda gündemimizde işte ülkemizde ve dünyada olan ekonomik krizle birlikte aslında ilk taleplerimiz bize e, maliyet ve bütçe hakkında oluyor. Çünkü e, herkesin belli bir bütçesi olmuş oluyor ve bu bütçe içerisinde e, müşterimize en iyi fonksiyonu sağlayabilecek, en huzurlu olabileceği, en iyi yatırım geri dönüşünü alabileceği bir e, projelendirme yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla ilk konuştuğumuz şey aslında fonksiyon ve tasarımken eskiden, pandemi sonrasında ve şu anki dönemde artık e, önce bütçeleri konuşmaya başladık. E, zaten iç mimarlık mesleğinin de aslında ana hedeflerinden bir tanesi de bu. Yani müşterimizin e, bütçesine göre e, işi yapıyor olmak ve e, onun bütçesine göre de kendisini mutlu edebiliyor olmak aslında asıl hedeflerimiz arasında.
Evet. Peki e, şimdi işletme ile e, Bilgi Üniversitesi'nde bir işletme kariyeriniz de var, değil mi?
Evet, işletme enformatik. Evet.
E, peki bununla ilgili neden bu işi seçtiniz? Mimarlık tarafına devam etmek istediniz?
Ee, ben e, çok ayran gönüllü birisiyim. <laughs> E, meraklı birisiyim. E, işletme enformatiği haricinde aslında diğer e, birkaç iş daha yaptım. E, hayatım boyunca işte hobiler edindim, bıraktım vesaire. E, bu yüzden hep insanlar da, çevremdeki insanlar da bana ayran gönüllüsün diye kızardı.
Bir işi sürekli yapıyor olmayı çok sevmiyorum. Yani sıkılıyorum. Dolayısıyla iç mimarlık mesleği aslında bana bu yönde merak duygumu çok tatmin edecek bir yol açtı. Çünkü iç mimarlıkta her bir projede yeniden heyecanlanıyorsunuz. Çünkü her şeyi yeniden öğreniyor gibisiniz. Müşteriniz gel, yani müşterinizi seçemediğiniz için işte dondurma yapımını öğrenmeye başlıyorsunuz bir anda. Ee, işte ne bileyim kafe, restoranda nasıl tatlı yapılacağını öğreniyorsunuz. Dolayısıyla her bir projede e, yeni bir heyecan oluyor, yeni bir e, eğitim oluyor bizim için. Ve bu yüzden o ayran gönüllülük hikayesini de aslında iç mimarlık mesleğinde e, tatmin etmiş oluyoruz.
Tatmin etmiş oldunuz. Harika.
Evet.
Peki, şimdi işin keyifli yanları bunlar ama mutlaka bu iç mimarlığın da zor yanları vardır. Ee, sizin dikkatinizi çeken.
Evet. Evet.
Ama sizi yıldıramamışlar belli ki. Nedir o zor yanlar?
Yok. <laughs> Zor yanları şu, e, mesleğimizde, yani bu mesleği icra eden insanlar gerçekten çok çalışması lazım. Başarılı olmak istiyorsak, yani tabii her meslekte öyle ama e, bizde biraz problem, yani çok fazla problem var karşımızda. Aslında mesleğimizin gerektirdiği bu, problemi çözebiliyor olmak. E, çok fazla problem çıkıyor karşımıza ve problemlerin seviyeleri oluyor. Yani kolay problem de çıkıyor, çözüyoruz. Bazen çok zor problemler çıkabiliyor karşımıza. Hiç bilmediğimiz bir konu karşımıza çıkabiliyor. E, çünkü biz projeyi yaparken önce karşımızdaki insanın ne iş yaptığını öğrenmek zorundayız. E, ya da işte konut tarafında nasıl yaşadığını öğrenmek zorundayız. Hobilerini öğrenmek zorundayız. Yaptığı hobiyi bilmiyorsak o hobi hakkında biraz bilgi olma, bilgi edinmemiz gerekiyor. Ee, ve sonrasında bu işin projelendirme kısmında da aslında bir üst noktaya taşıyarak birçok şeyi öğrenerek e, karşımıza çıkan problemleri çözmemiz lazım. Bu problemler işte çok zor olabiliyor ve dolayısıyla böyle saatlerce, günlerce e, hiç uyumadan çalışmak zorunda olabiliyoruz. Bu işin zorluğu ama aynı zamanda keyif veren tarafı da.
<laughs> Keyif tarafı. Evet, peki. Sizi ne motive eder işinizle ilgili? Neler yaparsınız?
Ee, en çok motive eden şey tabii ki işimiz bittikten sonra müşterimizin çok güzel yapmışsınız demesi bizim için her şeye yetiyor. Ee, bir sonraki projemize çok iyi motivasyonla başlamış oluyoruz. Ee, en büyük motivasyon kaynağımız müşterimizin iyi geri bildirimi oluyor aslında.
Peki. Böyle ayran gönüllü birileri de olduğu zaman mutlaka ileriye dönük iyi stratejileri vardır. Var mı hedefleriniz ileriye dönük?
Hedeflerim tabii, e, asıl hedefimiz aslında Türkiye'de bir mimarlık ofisi olarak dünyada e, Türkiye'yi temsil etmeyi isteriz. E, dünyada farklı e, projelerde yer almayı çok isteriz. Dolayısıyla asıl hedeflerimiz bunlar aslında. Yani Türkiye içinde kalmak değil de Türkiye'deki bir mimarlık ofisinin dünyada ses getirmesini e, canı gönülden istiyoruz. Bütün meslektaşlarım da zaten bunu istiyordur. Umarım hedefimize ulaşacağız böyle giderse.
Umarım. Hem de o bizim geleneksel kültürel çizgilerimizi iç mimariye yurt dışında da yansıtırsak çok seviyorlar çünkü bizim gerçekten geleneksel çizgilerimizi, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle, evet, evet.
Harika. Peki son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize? Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, son olarak e, iç mimarlık mesleği son dönemlerde e, daha bir e, bilinçli hale geldi. İnsanlar daha bir bilir hale geldi iç mimarlık mesleğini. E, daha iyi konumlara gelmesini ümit ediyorum. Ee, öğrenci arkadaşlarım için de yılmamalarını e, isterim. E, bu kadar.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Rica ederim.
Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılar dilerim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten çok vakit geçirdiğimiz yerler bir iç mimara teslim ettiğimizde emin olun o metrekareden çıkmayacak güzellikler çıkabiliyor. O yüzden işin doğrusuna gitmek her zaman en iyisi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.